Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bugün sizlere bir adet programımın filtresini göstereceğim dostlar. Buradan e, yüzde yüz maçları bulabilirsiniz. Şimdi öncelikle bunları kesinlikle izleyin, atlamayın dostlarım. E, bu grup içinde yaptıklarımız çok ucuz bir e, bütçeli grupta neler yaptığımızı siz de farkına varın. Arkadaşlar e, biz bu şekilde başlıyoruz. E, diyorum yani yüzde bin bir ayarlı diyorum, maç vereceğim. Herkes basıyor. Ee, mesela bunu veriyorum. iki buçuk üst olarak. Kazanıyor. Daha sonra beş buçuk üst verdim dün gece. Dün gece zaten harikaydı. Daha sonrasında üç bin iki yüz elli liraya dört bin beş yüz liraya yakın bir para alıyoruz. Daha sonrasında Cercle Brugge ilk yarı gol dedik. Kazandı. Şimdi burada zaten şikeli olduğunu biliyorduk. Dakika altıda penaltıdan geldi. Ee, son olarak ilk yarı ev sıfır beş üst. Bu da tabii ki kazanıyor. Biz yüzde yüz, bizim yüzde doksan beş, yüzde doksan, yüzde işte doksan yedi ile işimiz yok. İddiada vardır arkadaşlar yüzde yüz. Kesinlikle var. Şimdi size programımızı tanıtalım. Bu programda sadece şu anda normal bir filtre vereceğim size. Ee, skor, işte ilk yarı maç sonucu filtresi isteyen, e, gruba katılabilir. Grubum ücretsiz değil. Kimse yazmasın, ben burada emek veriyorum. Şimdi filtreme geçelim. Arkadaşlar örnek veriyorum, şu e, maçla başlayalım. Arkadaşlar evi seçiyorsunuz, depi seçiyorsunuz ve ligi seçiyorsunuz. Yapmanız gereken sadece bu üçü. Başka hiçbir şey ellemiyorsunuz. Çıkmasa da başkalarını deneyin çünkü bunda e, diğerlerini denemenizin hiçbir mantığı yok. Hiçbir anlamı yok. Oranlara falan hiç bakmıyorsunuz. Sadece bunu üçünü işaretliyorsunuz ve e, analize başla diyorsunuz. Bu kadar basit. Ve sizin karşınıza yüzde yüz çıkıyor zaten. İlk yarı gol. Zaten biz burada, ama benim burada bunu vermemin amacı bu değildi. Ee, Cercle Brugge'u burada vermemin amacı değil. Burada farklı bir flash skor oranı vardı ve oradan doğruladığım zaman yüzde yüz olarak verdik. Ee, programın ismi Oran Analiz. Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Ee, gruba katılmak isteyenler yazabilir arkadaşlar. Grup ücretim çok düşük bir meblağ. Gruba katılmak isteyenler beş yüz elli iki sıfır on seksen yedi altmış sekizi tuşlayarak bizimle iletişime geçebilir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.